Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Buğra. Bugün sizlerle bir duyuru videosundayız. Duyurum şu olacak. 1-2 hafta video yükleyemeyeceğim. Yani bunu söylemek istedim. Evet, yani 1-2 hafta video gelmeyecek. İşte yani bu haftayı saymazsak 1-2 hafta video gelmeyecek. Bu hafta elimden geldiği kadar video çekip yüklemeye çalışacağım. Ama artık kaç video yetişir bilmiyorum. 2-3 bilemediniz 4 video falan yüklenir, belki yetiştirebilirim de. Ya işte evet, 1-2 hafta video yükleyemeyeceğim. Daha sonra gene video yükleme işlerine falan devam edeceğiz. Bir de size ayrıyeten bir sorum olacak. Sorum şu. Sizce Minecraft Tekkit Lite Mod Pack'inin videosunu çekeyim mi? Bir seri olarak. Evet, soru bu. Videosunu çekeyim mi? Bunu size bırakıyorum. Yani ben çekmek istiyorum ama bir de size sorayım dedim de. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.